Başkanım. Başkanım.
otuz Mart iki bin on dört yerel seçimleri sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Arsuz Belediye Başkanlığı'na seçilen Nazım Çulha mazbatasını aldı. Arsuz'u hak ettiği yere taşımak için gece gündüz demeden çalışacaklarını belirten Başkan Çulha, Karaağaç'tan kaleye kadar herkesin eşit hizmet alacağına vurgu yaptı.
Kadrolarımızla, ekibimizle, e, bu bölgenin değerleriyle birlikte bu şehri hak ettiği yere getirmek üzere gerekli çalışmaları yapacağız.
Hatay'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı üç ilçeden biri olan Arsuz'da belediye başkanlığına seçilen Nazım Çulha, Arsuz İlçe Seçim Kurulu'ndan mazbatasını aldı. Arsuz Belediye Meclis üyeleriyle birlikte İskenderun Adliyesi'ne giderek Arsuz İlçe Seçim Kurulu Başkanı Hakim Hatice Yaşar Ünsal'ın elinden mazbatasını alan Çulha'yı Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri Mehmet Ali Ediboğlu, Refik Er Yılmaz ve Mevlüt Dudu ile C H P Hatay İl Başkanı Servet Mollaoğlu da yalnız bırakmadı. Mazbata alımının ardından Arsuz Belediye Başkanlığı görevini Fuat Süme'den devralmak üzere Arsuz Belediyesi'ne geçen C H P'li Nazım Çulha'yı burada kalabalık bir halk kitlesi karşıladı. Devir teslim töreninde Başkan Çulha'yı çiçeklerle karşılayan Arsuz Eski Belediye Başkanı Fuat Süme, Arsuz'u sağlam ellere teslim ettikleri için mutlu olduklarını belirterek çok uzun ve çok zor bir süreç sizi bekliyor ama inşallah bütün yollarınız bu çiçekler gibi açık olur dedi.
Çok uzun, çok zor bir süreç bekliyor sizi bu beş sene içerisinde. İnşallah bütün yolunuz bu çiçekler gibi açık olur.
İnşallah. İnşallah başkanım.
İnşallah.
Arsuz Belediye Başkanlığı görevini Fuat Süme'den düzenlenen tören ile devralan C H P'li Nazım Çulha artık siyasi sürecin bittiğini, bundan sonra idari ve hizmet sürecinin başladığına dikkati çekerken yeni ilçe olan Arsuz'da işimiz zor ve önümüzde çok zor bir süreç var, bunu biliyoruz. Ama bizim sevdamız büyük. Çünkü biz bu şehrin geleceğini düşünerek bu göreve talip olduk. Bu şehri inşa etmek üzere de sizlerle yola çıktık ve çok şükür ki başardık dedi.
İşimiz zor. Önümüzde çok zor bir süreç var. Ama <clears throat> bizim sevdamız büyük arkadaşlar. Biz Arsuz'u çok seviyoruz. Bu sevdayla, bu şevkle biz kesinlikle zoru başaracağız. Çünkü hepimiz bu şehrin geleceğini düşünerek bu göreve talip olduk.
Arsuz'un her mahallesine eşit mesafede hizmet götüreceklerinin de sözünü veren Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, Arsuz Belediyesi'ne bağlı belde hizmet binalarının Gözcüler Belediyesi hariç hepsinin Hatay Valiliği tarafından oluşturulan bir tasfiye komisyonu tarafından devletin farklı kurumlarına devredildiğini de belirterek bu mülklerin belediyenin izni olmadan, belediye başkanlarımızın hiçbirinin görüşü alınmadan, izni ve onayı olmadan o tasfiye kurulu tarafından devri yapılmıştır. Bunların tekrar geri verilmesi konusunda da taleplerimiz olacaktır diye konuştu.
Karaağaç'tan kaleye kadar Bütün bölgeye gerekli her türlü hizmeti sunmak için, eşit hizmeti sunmak için herkes aynı düşüncelerle hareket edecektir.
Yapılan konuşmalar ardından Arsuz Belediye binasına geçildi. Fuat Süme'den makam koltuğunu devralan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, halkın göstermiş olduğu yüksek teveccühe layık olmak için her türlü çabayı ve gayreti göstereceklerini söyledi.
Bu göreve, bu koltuğa, bu teveccühe layık olmak için gece gündüz çalışacağım. İnşallah ee, böyle düşündüklerimi, projelerimi hayata geçiririm.